Pekala. Herkese selamlar. İki tane kelime sorusuyla yine birlikteyiz. Kelime sorularında ne yapıyorduk? Öncelikle kelimelerin anlamına bakıyoruz, değil mi? Ardından cümleye bakacağız. Bakın, familiarity arkadaşlar yakınlık, yatkınlık anlamlarına gelir. Hemen şöyle yapalım ve anlamını görelim, değil mi? Equation, denklik, eşitlik anlamına gelir. Denge anlamına gelir. Disapproval, onaylamama, reddetme demektir. Mesela bir yere başvurdunuz, disapproved olduğunda reddedildiği anlamına gelir. Assumption ise varsayım demektir. Bunu da hemen gösterdikten sonra correspondence, yazışma anlamına gelir. Bunları yaptıktan sonra buyurun gelin hemen cümlemizin analizine başlayalım. Diyorum ki cümleyi okumadan şurayı bir okuyalım. Tamam. Simple but powerful. Basit ama güçlü. Bakın, basit ama güçlü bir yakınlık belki. Denge, eşitlik olabilir. Onaylamama olabilir. Varsayım olabilir. Yazışma pek zannetmiyorum. Yani B, C ve D şıklarından bir tanesi gayet oturuyor buraya. O zaman diyorum ki cümlemizi okuyup analiz edelim. Social learning theories, yani sosyal öğrenme teorileri, are based on the simple but powerful. Güçlü ama basit bir şeye dayanmaktadır. Based on. Based on kelimesinin de eş anlamlarını biliyoruz, değil mi? Depend on ya da rely on. Hadi gelin bunları bir yazalım. Pekala. Yazdıktan sonra devam ediyoruz. Boşluktan sonra demiş ki aslında cevabı bulduracak yer. That, çünkü buradaki that bir relative clause ve şurayı açıklayacak, tamam mı? People learn by observing other people. İnsanların diğer insanları gözlemleyerek öğrendiği basit ama güçlü ne deriz arkadaşlar? Varsayımlara dayanmaktadır. Sosyal öğrenme teorisi. Diğerleri anlam olarak olmuyor. Yani eşitlik, denge, onaylamama, yani bu tür bir konuda oturmuyor. Dolayısıyla assumption diyoruz cevabımız. Hadi şunu işaretleyelim. Peki, devam ediyorum. Şimdi yan tarafta arkadaşlar yine çok güzel kelimeler var. Failure biliyoruz, başarısızlık demektir, değil mi? Bakın şunu siyah yaptık ve gördük. Practice, uygulama demektir. Onun da hemen altını çizdik. Sensation, his, duygu anlamına gelir. Breakthrough ise arkadaşlar büyük başarı, böyle çığır açan başarı, dönüm noktası anlamına gelir. Memorial'da anıt demektir. Anıt heykellerde filan da memorial ifadesini kullanırız. Peki, bunu yaptıktan sonra diyorum ki burada aslında daha kolay bir şekilde cevabı bulabileceğiz.
Bakın nedir o? Şimdi boşluktan sonra such as ifadesini gördüm. Such as'den sonra örnek veriyoruz değil mi? Yani geniş bir şeyin alt basamaklarını, alt örneklerini, alt kümelerini veriyoruz. Eating, yemek, and handshaking ve tokalaşmak. Yemek ve tokalaşmak. Bireysel ve grupsal, yani bireylerin ve grupların yaygın neyidir? Yaygın başarısızlığı mı? Yaygın uygulaması mı? Hissi mi? Dönüm noktası mı? Anıtı mı? Elbette ki yaygın uygulamadır. Yani common practice değil mi? Dolayısıyla bakın burada cümlenin tamamını bile okumadık. Ancak cümlenin çevirisini isteyenler için de hadi gelin bu cümleyi bir okuyalım, analizini yapalım, videomuzu öyle bitirelim. Participant observation, katılımcı gözlem demektir. Is an umbrella term, katılımcı bir terimdir. Bakın is an umbrella term for a range of methods. Bir takım yöntemler için kapsayıcı bir terimdir. Peki neymiş o metodlar? To investigate the common practices of individuals and groups such as eating and handshaking. Bireylerin ve grupların yeme ve tokalaşma gibi yaygın uygulamalarını araştırmak için kullanılan bir takım metotları da kapsayan kapsayıcı bir terimmiş. Dolayısıyla çevirimizi de yaptıktan sonra diyorum ki kendinize iyi bakmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.